Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kaybettiğimiz şehitlerimiz için Allah'tan rahmet ve ailelerine sabır diliyorum. Bizim bugünkü temamız milli ve yerli. Biz size bugün milli ve yerli teknolojilerimizden bahsedeceğiz. Bunun için 15 bilgi derledik. Ekranda gördüğünüz ve açıklama kısmında yer alan linklerden bu videonun PDF haline ulaşabilirsiniz. Bizim diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Başlayabiliriz. Koral, yerli imkanlar ile üretilen mobil elektronik harp sistemidir. Amacı düşman radarlarını kör etmek, aldatmak ve şaşırtmaktır. Koral oldukça önemli arkadaşlar. Şu an İdlib'de üretilen Bahar Kalkanı Harekatı'nda da Koral kullanılıyor. Bu oldukça önemli. Bunu bilmemizde fayda var. Türkiye'nin kendi ürettiği ilk topçu sistemi olan T-155 Fırtına Obüsü, F-16 savaş uçaklarından sonra en etkili silahların başında geliyor. Fırtına Obüsü ve görseli arkadaşlar. Bora 12 keskin nişancı tüfeği, Jandarma Genel Komutanlığı ve Makine Kimya Endüstrisi'nin ortaklığıyla geliştirilmiş %100 Türk yapımı bir keskin nişancı silahıdır. Bu görseli arkadaşlar Bora 12'nin. Uçaktan, karadan ve denizden atış imkanına sahip olan SOM, Milli Seyir Füzesi hedefi GPS ile uydudan ve yer haritası ile buluyor. Bu görsel arkadaşlar SOM füzesinin. MPT, modern piyade tüfeğinde de M16 mekanizmasından türetilerek özgünleştirilen bir sistem kullanılıyor. MPT, modern piyade tüfeği veya milli piyade tüfeği olarak da aklımızda tutabilirsiniz arkadaşlar. VS-1 roket sistemi üzerine şekillenen 302 mm çapındaki kasırga roketi fren halkası takılı olarak 80 km, fren halkası takılı olmadan 100 km menzile ulaşabilmektedir. Kasırga roketi, bu da resmi arkadaşlar. Albatros özellikle kargo görevleri için geliştirilmiş bir İHA olmasına karşın yüksek kaldırma kapasitesiyle kendine has mühimmat ve faydalı yükleriyle silahlı İHA olarak da kullanılabilmektedir. Bu görseli arkadaşlar Albatros'un.
Baykar firması tarafından milli imkanlarla geliştirilen kentsel hava taşımacılığında köklü bir değişiklik yapacak olan uçan araba Cezeri, şehir içi yolcu ulaşımında, sağlık sektörü ve askeri alanda lojistik destek faaliyetlerine yeni bir çehre kazandırmak için geliştirilmektedir. Bu arkadaşlar Gaziantep'teki Teknofest'te de tanıtımı yapılacak bir teknolojimiz. Çok rollü savaş uçağı olan Milli Muharip Uçak hem hava kara hem de hava hava muharebelerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sağlamaktadır. Milli Muharip Uçak ve görseli arkadaşlar. Levent, insansız su üstü deniz aracı farklı faydalı yüklerden oluşan modüler tasarımı sayesinde keşif gözetleme, acil müdahale ve haberleşme rölesi gibi değişik görevlerde kullanılabilmektedir. Bu da görseli arkadaşlar. Korkut, TSK'nın hava savunma yetenekleri, tehditlerdeki gelişmelere karşı etkin savunma yapabilmek amacıyla parçacıklı mühimmatları da kullanabilen yeni, namlulu hava savunma sistemidir. Bu da Korkut'un görseli. TOS'un, polisin ve TSK'nın sınır ötesi operasyonlar, meskun mahal olayları gibi durumlarda ihtiyaç duyulan zırhlı iş makinesi ihtiyacına karşılık olarak BES Grup tarafından geliştirildi. Bu da TOSU'nun görseli arkadaşlar. TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ, TAI tarafından tamamıyla yerli imkanlar ve özgün tasarımla imal edilen Türk insansız hava aracı Anka arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu yine Bahar Kalkanı Harekatı'nda oldukça önemli bir rol üstlendi. Bunu oldukça önemli buluyorum. Çıkması muhtemel bir soru olabilir. Bilmemizde fayda var. Karagöz balonlu gözetleme sistemi, havadan sürekli gözetleme, kritik tesis güvenliği, bölgesel haberleşme gibi görev ihtiyaçlarını karşılayan aracımızdır. Bu da arkadaşlar Karagöz'ün görseli. Türkiye'nin gururu, ilk yerli ve milli SİHA'sı Bayraktar, silahlı insansız hava aracı Bayraktar. Arkadaşlar bu da oldukça önemli. KPSS'de çıkabilir. Bu da yine Bahar Kalkanı Harekatı'nda oldukça önemli bir rol üstlendi.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Tekrardan teşekkür ediyorum.